Milli Ağaçlandırma on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olması münasebetiyle tertiplemiş olduğumuz fidan dikim etkinliğimize hoş geldiniz diyerek sizleri şahsım ve bölge müdürlüğüm adına saygıyla selamlıyorum.
Türkiye'de her yıl on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanıyor. Bu kapsamda yurt genelinde kollar ve paçalar sıvandı. Fidan dikme etkinliği düzenlendi.
Sayın Valim, değerli Hazirun, iki bin on dokuz yılında yayınlanan Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle ekonomik, ekolojik ve sosyal yönden büyük öneme sahip ormanlarımızı korumak, sürdürülebilir şekilde yönetmek, gelecek nesillerimiz için yurdumuzu daha sağlıklı ve yaşanabilir kılmak maksadıyla her yıl on bir Kasım'ın Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanması uygun görülmüştür.
Geleceğe Nefes kampanyası iki bin on dokuz yılından bu yana sürüyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Geleceğe Nefes, Cumhuriyete Nefes sloganıyla Erzurum'da da fidan dikim etkinliği düzenlendi. Aşkale ilçesi İstasyon Mahallesi Cephanelik sahasında oluşturulan Cumhuriyet Ormanı'nda fidan dikimi on bir on birde başladı. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi orman varlığına ilişkin konuştu.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı münasebetiyle Orman Genel Müdürlüğümüz, Bölge Müdürlüğümüz Türkiye'nin değişik yerlerinde yüzüncü yıl orman tesis etmeye başladılar. Türkiye'nin bütün illerinde benzer etkinlikler düzenleniyor. İlimizdeki ben orman varlıklarına bir göz attım Sayın Bakanım buraya gelmezden evvel. İlimizin sizlerin de malumu yaklaşık iki buçuk milyon hektarlık bir alanı var. iki milyon beş yüz bin hektarlık bir yüz ölçümüne sahibiz Erzurum olarak. Bunun yaklaşık olarak veriyorum, veriyorum rakamları. bir milyon altı yüz bini, bir milyon altı yüz bin hektarı çayırlık, meralık vasıflarda. İlimizin büyük bir kısmı meralık alanlardan oluşuyor. Bunun dışında dört yüz seksen bin hektarlık alanı da or, e, tarımsal alanlardan, tarım yapılabilir alanlardan oluşuyor. E, yaklaşık iki yüz doksan bin e, hektarı da e, ormanlık, fundalık alanlardan oluşuyor. E, ormanlık alanları ilimizin genel yüz ölçümüne vurduğumuz zaman, oranladığımız zaman yüzde on bir gibi bir orana tekabül ediyor.
Erzurum Orman Bölge Müdürü Oktay Ayatay, Geleceğe Nefes kampanyasını değerlendirdi.
Tarım ve Orman Bakanlığımızın himayelerinde Orman Genel Müdürlüğümüzün müdürlüğümüzce üretilen ağaçlandırma çalışmalarının yanı sıra Geleceğe Nefes kampanyalarıyla ülkemiz genelinde milyonlarca fidan toprakla buluşturulmuş ve aynı zamanda uluslararası etkinliklere de dönüşmüştür. Dünyanın akciğerleri ve insanlığın ortak malı olan ormanlarımızı korumak, geliştirmek, iklim değişiklikle mücadele için yapılan ağaçlandırma Ağaçlandırma için dikilen her bir fidan sadece ülkemiz için değil, kısa, orta ve uzun vadede dünyaya da sayısız, sayısız faydalar sağlayacaktır.
Geleceğe Nefes programına AK Parti M K Y K üyesi Fevzi Polat da katıldı. Polat, orman varlığını artıracağız dedi.
Dünyada her yıl ülkesinin orman varlığını artıran birkaç ülkeden biri de Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu hepimizin gururu. Değerli Hazirun, son, son yirmi yılda Türkiye Cumhuriyeti Trakya topraklarının büyüklüğünden fazla bir alanı yeni orman alanı olarak ülkemize kazandırdı. Bu hepimiz için bir gurur kaynağı. İnşallah önümüzdeki dönemde de orman varlığımızı artıracağız ve çocuklarımıza, geleceğimize, torunlarımıza çok daha yeşil, çok daha güzel bir vatan parçası bırakacağız.
AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok da fidan dikim törenindeydi. AK Parti hükümetinin yirmi yıllık çalışmasını değerlendirdi.
O dağ taşın boz olmasının sadece kayalıklardan, topraktan ve çalılıklardan oluşmasının önüne geçebilmek hepimizin elinde. Bu gayretle olabilecek bir şey, bir günde olabilecek bir şey değil. Uzun yılların emeği gerekiyor ama AK Parti hükümetlerinin yirmi yıldır yapmış olduğunu herhalde bu coğrafyada, sadece Türkiye coğrafyasında değil, Avrupa'da veya Orta Doğu coğrafyasında hiçbir ülke, hiçbir hükümet başarabilmiş değil.
Konuşmaların ardından fidanlar toprakla buluşturuldu.